Blondie'yi brownie'nin sarışını gibi düşünün. Yani kahverengisi gibi düşünün.
Tamam.
İçerisinde fıstık ezmesi, esmer şeker, beyaz çikolata ve yer fıstığı var. Üzerinde de yenilebilir altın kullandık. Ağzınıza layık olsun diye.
Kaç dakika pişirdiniz?
31.
31. Anladım. Bildiğim
Kıvam bu değil mi?
Evet, olması gereken üstü kabuk bağlaması gerekiyor.
kadarıyla 20, yani şöyle söyleyeyim.
Altı kuru, arası da ıslak olması gerekiyor.
Bu tatlının 25 dakika pişmesi gerekir.
25 ila 27 dakika arasında değişir. Fakat bizim fırınımızda
Tamam, 25.
İnternetten bakıp da kaç dakika pişmesi gerektiğiyle yorum yapıyorsunuz ya şu anda bu tatlının.
İnternetten bakmıyorum. Hanımefendi, internetten bakmıyorum.
hamurun kalınlığına göre değişir pişirme derecesi.
Burada bilmediğim şeylere
Kullandığınız fırına göre değişir. 27 ila 30 dakika arası pişer normalde. 25 dakikada olabilir bu süre.
kaç derecede pişirdiniz?
175 derecede pişirdik.
Tamam.
Ama oranımız büyük olduğu için tepsi, bakarsanız orada bir tepsi kocaman. O yüzden 31 dakika oldu.
Tamam, doğru söylüyorsunuz. 31 dakikada olur. Evet, şuna değinmek istiyorum. Burada internetten baktığım yorumları yapmayan tek kişiyim demek istiyorum.
Blondie yaptınız mı daha önce?
Blondie yapmadım ama çok blondie yedim.
Nereden biliyorsunuz kaç dakikada piştiğini?
Biliyorum çünkü şöyle,
Nereden biliyorsunuz?
Nerede?
tamam işte bir susarsanız ben konuşacağım, cevabınızı çok iyi bir şekilde alacaksınız.
Tamam, merak ediyorum.
Blondie sevdiğim bir tatlıdır. Ne tesadüftür ki Bebek'teki bir kafede çok yemişliğim vardır.
Bizim kafemizde olabilir o. En güzelini yapıyoruz.
Evet, doğru söylüyorsunuz, yorumlarım bitmedi. Sertliğinden mi bahsedeyim? Menüdeki bu tahin yoğunluğundan mı bahsedeyim? Her şeyde bir tahin yedik bugün.
Her şeyde.
Bir de şuna değinmek istiyorum. İnternetten baktığı yorumunuza. İnternetten siz bakıyorsunuz çünkü internet reçetesi dediniz. Gördünüz dün buraya bilmediğim bir yöresel lezzet geldi ve bunu bilmediğimi söyledim. Nasıl bilmediğim bir şey hakkında yorum yapmıyorsam, doğru bilgiyi aktaran arkadaşların yorumlarını dinliyorsam ve neyini fazla ya da az gördüysem bunu söylüyorsam, bildiğim bir konuda da tabii ki konuşacağım. Bu konuda susturamayacaksınız. Genel anlamıyla çok lezzetsiz bir tatlı. Dondurma lezzetini bastırmaya çalışmış. Evet, güzel, lezzetli bir dondurma. Bunun dışında...